Zaten aslında buradan başlayacaktın. Yönün kapattı.
Kaç gündür burada çalışıyorsunuz bu üç evlerin yolunu açmada?
Bir haftadır.
Bir haftada ne kadar daha sürer?
Karın şeyine bağlı yani, eğer kar böyleyse bir 10-15 gün daha sürer.
15 gün daha sürer.
Evet.
Allah size kolaylık versin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Tüm ekibinize, ekip başınıza, amirinize Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Allah kolaylık versin size.